Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara Sunucusu'nun 35. bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. İki video boyunca webcam gelmeyecek çünkü gözümün üstünde böyle ufak bir şey çıktı. Işık açtığımda gerçekten çok kaşındırıyor, böyle kötü oluyor. Onun için bir iki video webcam gelmeyecek abi. Bu duyuruyu da yaptığımıza göre o zaman şimdi haydi videoya geçelim. Bayağı bir Hydra'nın sandığı açacağız. Yaklaşık olarak bir 500 açım falan açmayı düşünüyorum. Bu elimdekilerden daha fazlası da gelecek tabii ki. Bunları size böyle uzun uzadıya konuşarak göstermek istemiyorum. Bunu büyük ihtimal bir mixtape olarak izlersiniz. Bakalım neler alacağız. O zaman hadi açmaya başlayalım. Bir daha lonca çarında sandık falan açarsam, simya basarsam adam değilim abi. Bu ne ya? Bok gibi çıktı gerçekten.
Oha yani. Çüş.
Hesapladım, ortalama 16 won gibi bir para çıktı. Gerçekten rezillik ya. Çok çok kötü çıktı beklediğimden. İki tane metal aldık. Kuşaklar hiç geçmedi. Kötü ruhu çok güzel attı. Gerçekten 38 tane kötü ruh çok güzel ama diğerleri çöp. Büyülü metal bu kadar az çıkınca kar edemiyorsunuz otomatikman. Bir 10 wonluk zararımız var burada direkt. Gerçekten kötü oldu valla.
Arkadaşlar şu Rebellion 71 isimli kişiye güvenmeyin. Adamla anlaştık. Ay ışığının başlamasına son 1,5 saat var. Buraya kadar geldi. Burada dedi ki ben parayı önden alacağım dedi. Biz onunla öyle anlaşmamıştık. Cadıları atacaktı. Cadılardan sonra ben burada paranın yarısını verecektim. Diğer yarısını şehirde verecektim. Geldi buraya, atmadı cadıları. 1,5 saat kaldı ay ışığına, ne yapacağım hiç fikrim yok. Yani o kadar yatırım falan. Dalga geçer gibi burada önden parayı alacağım falan dedi. Büyük ihtimal elinde de cadılar falan yok. Hiçbir şekilde bu arkadaşa güvenmeyin. Kendisi 61 level savaşçı. Bu ve bunun loncasına güvenmeyin abi. Loncasından pek bir bilgim yok. Onlara bir şey demeyeyim ama siz yine de işinizi garanti alın. Bu Rebellion 71'e de kesinlikle hiçbir şekilde güvenmeyin. Valla o kadar yatırım yaptık. 45 tane cadıyla anlaşmıştık. Ne 45 cadısı, bir taneyi bile göremedik. Yani yapacak bir şey yok. İnşallah bulabilirim cadı. 1,5 saat kaldı. Çok zor gibi gözüküyor ama gerçekten ayıp yani şu yaptığı. Cadıları buldum. Sağ olsun Good kardeşim attı bana bir 20 tane attı. Bir 10-15 tane de ben attım. Tam küsuratını hatırlamıyorum ama büyük ihtimal 35 tane falan olması lazım burada cadı. Abi şu anda hiçbir şey basılı değil ve event başlamadı. Son saniyeler var. Bakın hiçbir şey basılı değil. Ne markası, ne kritiği, ne şebnemi, hiçbir şey basılı değil. Bu halde bile char çok rahat dayanıyor. Canımız iniyor. Okey. Ama HP absorbeden dolayı kapatıyoruz abi. Şimdi şöyle yapacağız. Burada ben bir markaları falan bir basıyorum şimdi. Her şeyi basıyorum abi. Etkinlik başlayacak saniyeler sonra. Basmadığımız bir şey kalmadı sanırsam. Şimdi etkinlik başlamadan şuradan hemen bir ölümcül gücün yüzüğünü çıkartmam lazım. Bu arada görüyorsunuz bu şekilde can hiç oynamıyor. Yani vurmuyorum şu anda. Şuradan abi eldivenimizi takalım. Ben kesmeye başlayayım. Bakalım ay ışığı ne zaman başlayacak. Önden 36 tane ay ışığımız vardı. Bunu unutmayız. İnşallah bu sefer hesaplar siyah ekran vermeyecek abi. Ya 30-35 tane cadıyla bakalım ne kadar ay ışığı kasacağız. Hemen bir etkinlik başlasın. Bir ufaktan bir drop'a bakalım. Ama etkinlik başlamadı. Ay ışığı hep böyle klasik bir dakika falan geç başlıyor. Derken başlamış. Ay başlamış, görmedim. 36 idi 42 oldu. Güzel geliyor gerçekten. Bu arada ikinci katta kasıyorum abi. Katın ikinci katında kasıyorum. Burada oynatıyor mu atmıyor mu biliyorum aslında. Denedim. Bir 7 saat falan hesabı gece böyle burada bırakmıştım. Sabah gelme yine buradaydı. Herhangi bir süre sıkıntısı yok. Yani burada kasacağız abi. 47 tane oldu bile. Ya ortalama büyük ihtimal 5-6K anca kasarız diye düşünüyorum. 5-6K kasarsak da bana okeydir. Cadı az geldi ya. Gerçekten şu hesap 100-150 tane cadıyla tanklayacak durumda ama maalesef cadı satan yok. Ya son saniyede adamın da yaptığı şeyi gördünüz yani. Onun için bu cadıyı bulduğuma şükrediyorum. 5-6K kassak da bana okeydir. Önemli olan Ninja'nın siyah ekran vermemesi. Ninja'mız siyah ekran vermezse hesabımız burada. Kastıktan sonra cadıları da keser. Cadıyı zaten çok rahat kesiyoruz zehir kanamayla. Dediğim gibi ben burada kasayım abi. 62 tane olmuş. Şimdi ben bir iftara gideyim hatta. Bu hesap burada kalsın. Ara ara girerim videoya. Ay ışığı bitti. Şöyle abi görüyorsunuz 5324 tane kastık yani. 30-35 tane cadıyla anca bu kadar oluyor. Buna da şükür abi. Şimdi burada cadıları keseceğiz. Ninja siyah ekran falan vermedi. Güzel bir haber var orada. Ninja'mız siyah ekran vermedi. Bakalım cadıları kesmeye geçeceğiz. Ben bu hesabı şimdi burada öldüreceğim. Şu yana kaça kaça artık cadı çekmeye çalışacağız. O şekilde hepsini keseceğiz. Umarım güzel drop alırız abi.
Ay ışığı tamamen bitti. Bütün cadıları falan da kestik. Güzel drop aldık. Ortalama olarak bizim bu ay ışığından karımız böyle az cadı olmasına rağmen bile bir 45 won'la 50 won arası bir karımız var. Ay ışıklarını ortalama olarak 750K'dan satacağım. Hemen satmayacağım. Biraz bekleteceğim. 750-800K civarındayken satmayı düşünüyorum. Diğer taşların hatta fiyatları falan beklediğimden yüksek çıktı. Ben düşük haliyle hesapladım. Ortalama 45-50 won bir karımız var abi bu ay ışığından. Net kar bu arada. Gayet güzel abi. Dün video dışında bayağı bir hidra sandığı açtım. Dedim videoda mı şans yok acaba? Aynen öyleymiş. Yani çok kar etmedik ama zarar da etmedim en azından. Böyle fit kapatmıştık. Şöyle iki tane de hakim kuşağı kalmış. Depoya koymuştum bunları. Bunları bir basalım bakalım. İnşallah geçireceğiz abi. Çok güzel geçti. Direkt bakıyorum bu sefer. Takmıyorum. 12'ymiş. Olsun, 1.5-2 won da buradan geldi abi. Bu arada dün Aura geldi Nesne Market'e. Ay ışığından sonra hemen aldım. Bu hesaba da aldım. Diğer savaşçıya da aldım. 113 levelimizi. Hani bunları hemen bir şey emdirmeyeceğim. Şu anlık bir acelesi yok. VS'lik dizerken buna bir şey emdiririm. Şu anda zaten fiyatlar uçuyor abi. 1-2 hafta içinde bunların fiyatları falan ucuzlar. Tam istediğim gibi de bir kalkan bulmam lazım. Öyle bir kalkan emdireceğiz abi iki karaktere de. O şekilde kullanacağız artık. Elimde 104 tane gümüş okey var. Bu hesabın simya süresi azalıyor. Hani bu hesaba biraz simya falan lazım. Hiç altyapı yok bu hesapta. Bu okeylerden çok büyük ihtimal zarar edeceğiz. Bakalım hayırlısı. Açalım. En azından temeli oluştururuz abi. Şöyle hemen seri şekilde açmaya başlayalım. Bir tane soylu koru gördük. Bir değerli kor da gördük. Şöyle ayıralım abi bunları. İkinci değerli kor geldi. Bir kuşak aldık. Ya bir kor ver ya bana. Altyapı oluşsun. Amacım oydu yani bunu açarken ki. Ama kor göremiyoruz abi. Gerçekten kor göremiyoruz. Çok kötü bir açım. Bir tane daha değerli ver ya en azından. En azından bir değerli daha. Yok abi, vermedi. Gerçekten çok kötüydü. Şöyle soyluları açalım. İşlenmemiş safir, işlenmemiş grana, yontulmuş safir, yontulmuş yeşim. Değerlilerden Ender Onyx, Antika Elmas. Yani tamam zarar edeceğimi biliyordum da bu kadar kötüsünü de beklemiyordum. Çok kötü gerçekten. İki tane elimde Mitsi elmas var. Bakalım bunları parla atacağım. İnşallah yanmaz gerçekten. Çünkü tanesi 10 won abi. Umarım yanmazsın. Geçerse de 5 won karımız var. Hadi oğlum. Yapıştırdım. Çok güzel. Direkt 5 won kar. Gümüş okeyin zararını çıkardık abi. Gümüş okeyin zararı çıktı. Efsun'a bakalım. Düz gelmiş. Hiç sıkıntı değil. Gayet güzel. Aura gelmişken sersemlik kalkanların fiyatları da çok yükseldi. Benim Ninja'da da şöyle arttırma vardı. Bu titan kalkanını atacağız bakalım. Bir sersem falan yakalayabilecek miyiz? Bir tane de Efsun var. Bu Efsun da Hydra'nın sandığından çıkmıştı. Şöyle abi atalım bakalım. İlkini attık. Geçti ve hayvan geldi. Ölümsüz, mistik ve şeytan geldi. Hemen Lycan'a vereyim. Bir 5 Efsun yapalım bakalım bunu. Şöyle hemen atıyorum Efsun'u. Geçti ve ork geldi. Şimdi tekrardan Ninja'ya veriyorum. Ve tek Efsun'la buna sersem getiriyoruz. Aynen şöyle diyormuşum ve gelmedi maalesef. Denedik şansımızı en azından.
Bu hesaba geçmişken ejderha bekçisi açmadan olmaz abi. Bu hesabı geçtiysek ejderha bekçisi açılacak. Toplam burada 800M yatıyor. Bakalım 800M'i çıkarabilecek miyiz? Umarım çıkarırız abi. Şöyle hemen beşli beşli açmaya başlıyorum. İlk beşli sandıktan 80M aldık. Yanında bir ejderha alevi var mı? Maalesef bir alev yok. 3 tane beyaz incimiz var. Bunu hemen ikinci sayfaya ayıralım. Tekrardan devam edelim. Şöyle bir beşli daha açtım. 100M çıktı. Gayet güzel. Nakit açısından bir zararımız yok. Alev var mı? Çok güzel bir tane de alev var. Güzel abi. Şöyle bir beşli daha yapıştırıyorum. Derken bir beşli açamadık. 3 tane açtık. 70M çıktı. Para açısından kârdayız. Alev var mı? Alev yok. Hemen şu envanteri bir boşaltıp geleyim. Devam edelim şöyle. Şu son kalan iki sandığı da açalım. 40M ve 10M çıktı ama ejderha alevi var. Oo çok güzel. Çok güzel. Hemen bir beşli daha şöyle yapıştırıyorum. 300M vardı. 400M oldu. Alev var mı? Alev yok. Zarar da yok. Sıkıntı yok. Hiçbir şey yok abi.
Okay.
Şöyle bir beşli daha yapıştırdım. 520M oldu. 20M direkt kafadan kârdayız. Alev. Alev maalesef yine yok. Şöyle bir beşli daha açtım. 600M oldu. 80M çıktı. Bundan biraz kötü çıktı. Alevimiz yine yok. Alev açısından biraz duraksadık sanki. Bir beşli daha yapıştırdım abi. Ne kadar vardı yankı olarak hatırlamıyorum ama sanırsam güzel çıktı. Şöyle bir bakayım. 40M buradan, 10M buradan, 50M, bir 10M daha çıkmış 60M, bir 10 daha çıkmış 70M ve 60M çıkmış 130M. Oo çok güzel. Alevimiz yine yok ama nakitten zaten kar ettik. Son 5 sandık, bunları da hemen şöyle aynı şekilde açalım bakalım. Son sandığı açamadık. Şunu atalım. Hemen son sandığı da açalım. Abi 850M oldu. Çok güzel, gerçekten çok güzel karımız var. Alev yok maalesef. Ama totalde 800M vermişim. 850M nakit çıktı. 2 tane alev. 160M burası. 10 tane de beyaz inci. 25M de bu. 185M. Toplam bir 2-2,5 won karımız var. Gerçekten çok güzel abi. Yani bu hesap gerçekten zarar ettirmiyor. Mükemmel abi. Gerçekten biraz riske giresim var ama çok da abartmamak istiyorum. Böyle ufak ufak şeyler alacağım biraz. Çok abartmayacağım. Şöyle değişik bir deniz kızı sandığı açımı yapacağız. İlk sayfası bomboş bunun. Bunları açacağım abi. Sohbet satırı falan da kapalı. Bakalım ilk sayfaya düşecek. İnşallah bir karbon fiber çıkarız. Karbon fiber şu anda 1,5 won. Ben de buraya ortalama 1,5 won verdim. Hani bir tane karbon fiber çıksa parası çıkıyor. Şöyle abi açtık hepsini. İlk sayfaya bakıyorum. 4 tane karbon fiber mi? Ne? 4 tane karbon fiber. Nasıl ya?
Nasıl ya?
1, 2, 3, 4. Vallahi 4 tane çıkmış. Abi bu ne ya? Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bir tane çıksa parasını çıkarıyor diyordum. 4,5 won da kar koydu yanına. Sen nesin böyle be? Sen nesin böyle? Allah'ım inşallah batmayız diyerek şöyle iki tane mit safirim var. Bunları önceki videoda basmıştım. Satılmıyor abi. Şu da satılmıyor. Atmalık fiyatına kuruyorum. Bu da gitmiyor. Bunları tertemize deneyeceğiz.
İnşallah yakmayız ya. Gerçekten inşallah yakmayız. Yakarsak fena giriyor. Geçirirsek de güzel karı var. Hadi oğlum, yaparsın sen güzelliğini bize. Sana güveniyorum ya. Sana güveniyorum. Şöyle abi yapıştırdım ve Allah belanı vermesin ya. Ulan Efsun'a bakalım. Efsun'da çift şaman değil. Çift savaşçı olsa bu arada o kadar sıkıntı değil ama tüm kar gitti ya herhalde. Lycan'ın oyun silahı bitecek yakın zamanda. Şöyle bir tane anka kuşu şişe alıyorum. 39 ortalama. Hani bunun 40 ortalama üstüne çıktığı zaman 10 won üstüne çıkıyor bir anda. Bir 4-5 gündür bakıyorum hep öyleydi. Şöyle bir şey alıyorum ben de, 39 ortalama bir kritiği var. Yani adam olana çok bile diyerek bunu alıyorum. Bununla biraz uğraşacağız şimdi. Oyun küçük ekranda şu anda, kusura bakmayın. Silaha element atıyordum. Bakalım 2 geçti. Kaç geldi? 2 geldi. Gele gele bize zaten 2 gelir. Bakalım buna devam edeceğim. Öyle artı 10 artı 20 diye hani silip falan uğraşmayacağım buna. Zaten rahat bir şekilde kesiyoruz her türlü cadıları. Bakalım artı 2'de kaç olacak bu? Artı 2 yaptık. Bakalım kaç olacak? 10 olmuş. 8 gelmiş. Öh. Maşallah maşallah. 8 gelmiş. STR de 12 gelmiş. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Artı 3'te oldu. Bakalım kaç geldi? İnşallah yüksek gelmiştir. Bakıyorum 16 olmuş. 16 abi, 2 ile başlayıp bu kadar iyi nasıl gelebilir ya? Lan keşke 2 ile başlamasa da şöyle bir 6 ile başlasaydı 20 olacaktı. Mükemmel gerçekten, 20 de STR'si olmuş. Abi çok güzel oldu ya gerçekten. Hani ben onun üstünü bile düşünmüyordum açıkçası 2 ile başlayınca. 16'da bitirmemiz harika oldu gerçekten. Şöyle de bir takalım, nasıl gözüküyor bir bakalım. Kötü duruyor. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Şöyle ama uf, böyle güzel oldu yalnız ha. Gerçekten böyle bir şekil durdu. Şu kostümle yansıtma bug'u yaptım. Mükemmel yani. Dur bir de bunu takalım. Yok böyle çöp. Ama şu şekilde gerçekten çok güzel ya. Çok beğendim. Mükemmel abi. Bir cadı da hasar testinde yapalım o zaman. Şöyle abi bir zekalı itemleri takıyorum. Hemen bir kırmızı kurt ruhumuzu basalım. Ya ne kadar bir hasar farkı olacak merak ediyorum. Şöyle bir vuralım bakalım. Normal bir şekilde hiçbir şebnem vesaire basılı değil. Oyunun silahıyla 3800, 3900'ü falan görüyoruz. 4100'ü gördüm en fazla, 4200'ü gördüm. Bu şekilde vuruyoruz. Şimdi bunun üstüne anka kuş şişini takıyorum. Bakalım bununla kaç vuracağız? Oo abi 3100 falan. 1K fark var arada. Bu niye böyle ya? Çok fazla damage farkı oynuyor. Ama simya olmasa mesela bu 2600 görüyor en fazla. Oyunun silahı ise 2800. Abi her türlü oyunun silahı ya. Hani dedim ki simyadan gelen o buzun gücü olmasa, direkt böyle bir eklenmiş olsa ne kadar olur? Abi yok, kesinlikle oyunun silahı arkadaşlar. Ha bununla da bu cadıyı keserim büyük ihtimal. Golemleri kaç kavruyoruz?
4700 falan. Oyunun silahıyla kaç vuruyoruz? 5K. Ta golemlere aynı ortalama. Ama cadıya çok fazla fark oynuyor. Çünkü cadı STR'den aldığı için hani STR'niz ne kadar yüksek olursa cadıyı o kadar fazla vuruyorsunuz. Cadıyı şimdi biz bu silahla kesebilirsek hiçbir sıkıntı yok. Neden sıkıntı yok? Buz golemlerine hasarımız aynı. Biz cadıyla ay ışığı kasarken olayımız zaten buz golemlerini vurmak. Şöyle abi deniyorum bir bakalım. Kesebilecek miyiz? Verdim Ninja'dan kanamayı. Biraz can azalsın, Ninja'yı uzaklaştıracağım. Zaten kulede de oyunu silahıyla da Ninja'dan kanama zehir vererek kesiyorduk. Bununla da öyle keseceğiz. Direkt full canlıyken kanamayı verdiğim için tabi ölmedi doğal olarak. Tekrardan şöyle bir zehir vereyim bu sefer de. Tamamdır, zehiri de yedi. Ninja'yı uzaklaştırıyorum, bir de eldiven takalım ve kestik. Ya kesiyoruz, tamam, okey. Çok bir sıkıntı yok ama beklediğimden çok fazla hasar farkı var gerçekten. Bu kadar olmaması lazım. Neler atmış bakalım. Canavar taşımız var, cennet kolye var. Kan taşı, kan taşı. Anka ayakkabımız var. Öldürücü darbemiz var. Hız taşımız var. Gayet güzel. Full drop almışız. Korunma taşımız da vardı. Şahin kalkan falan. Bir sersemlikli çıkmaz tabi. Yani gerçekten 16 buzun gücüyle bile böyleyse işler pek yolunda değildir. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.